Dostlar, mən şey buç sizlərla Free Fire-da skin toz nətər işlədilər onu göstərəcəm. İndi birinci gözlə. Bir indi birinci giriş burdan giririk Play Marketə. Burdan yəsrə visual toz. Ha, yəsrə. İndi birinci gələnə basın. Mən yükləmişəm deyə burada aç yazılıb. İndi bura girirsiniz dostlar. İndi Open Visual Skin yazlı, buna yazılı. Buna basırsınız. Burada ML yazılıb, bir de FF yazılıb. Bu ff basırsınız. ML-ə bas. Hə indi burada geldi. Hans? Ha, Hans? Çox da indi burada Hans istəsiz basabilirsiniz. Mən birinciye basmışam. Hə indi siz bura. Hə indi Burada in Burada install'a basırsınız dostlar. Android 11 üstüye basmışam. Mən siz alsın, istersen, şimdi bana yukarıda istəsə basasın. İndi yuxarıda iyi ya yüşlerini gördüğünüz gördünüz kimi. Güçlendi. Hep evet, soyun içirsiz efefe. İndirsiz. bayrağı tüster.

Basta gördüğünüz şimdi için olsunuz. Hazır bir şekilde gördük. Melek pantolonunuza. Savaşa katıl. Efsane ol. Ben sıkarım indi pul döller. Çatı yoktan mı burada? Her Savaşa katıl. Savaş. Savaş katıl. Efsane ol. Savaşa katıl. Efsane ol. Savaşa katıl. Efsane ol. Savaşa katıl. Efsane ol. Savaşa katıl. Savaşa katıl. Efsane. Ol. Savaşa katıl. <laughs> Savaş kasa vay kasasın tez ilaçına tez ilaçına kasasın tez ilaçına. Sıçırdığınız için gördüğünüz da burada. da burada. Makineni. Sıçırdığınız bunun içine koymuyorlar. Bunlar koymuyorlar içine. Hadi. Silahlara da gidelim bakıq. Gördüğünüz gibi dostlar. bu da şey de burada da. full de. gördüğün için burada level üst ama full görseniz de bu belası da bu. Buradaki şaslar dele bele şeydi. De. Famas de, 88, 94 plazma avuk indirme bir şey makul de para falım para falım Sağ olun özünüzə yaxşı baxın. İndi mən bu skin tosu siləcəm də də. Burda. Sağ olun, sağlamət qəlin.